Mini grafiği düzenleme. Mini grafikleri oluşturduktan sonra hangi değer noktalarının gösterildiğini denetleyebilir, mini grafik türünü değiştirebilir, galeriden stil uygulayabilir veya kendi biçimlendirme seçeneklerinizi ayarlayabilir, boş ya da sıfır değerlerinin mini grafikte nasıl gösterileceğini denetleyebilirsiniz. Bunun için mini grafiğin bulunduğu hücreyi seçin, ardından tasarım sekmesine tıklayın. Buradaki verileri düzenle komutu ile mini grafik içindeki veri aralığını ve grafiğin yerini değiştirebilirsiniz. Mini grafik türünü değiştirmek için tür grubu altındaki grafik türlerine tıklamanız yeterlidir. Grafik üzerinde bazı noktaları görüntülemek için göster grubundaki seçenekleri kullanabilirsiniz. Stiller grubunda bulunan stil galerisinden hazır gelen stilleri grafik üzerine uygulayabilirsiniz. Ayrıca mini grafik rengi ve işaretçi rengi açılır listeleriyle de kendi stilinizi oluşturabilirsiniz. Eksen açılır listesinden en küçük ve en büyük değerleri belirleyebilir ve grafiğin yönünü değiştirebilirsiniz. Mini grafikler hücre arka planları olduğu için mini grafiğin bulunduğu hücreye doğrudan metin yazıp metni biçimlendirebilir, hücreye dolgu rengi uygulayabilirsiniz.